Neydi lan oyunun ismi? Business Tour ile <laughs> karşınızdayım. Dur, ha, şu an kaydediyor galiba. Herkese selamlar. Ee, Business Tour ile karşınızdayım. Yanımda yine Cemal, Emir ve ben varım. Evet. Ne biçim giriş oldu? At bakayım. Önce Emir başlıyor.
Abi altı geldi.
Tamam abi. altı. Al, aldın mı orayı?
Ben buraya bir şey diktim abi.
Tamam, güzel.
Yanlış bir şey diktim ama.
Eskiden videolarını izlemiştim bu arada ilk oynayışımda.
Ben tam... O beş.
Ben de diktim, hadi bakalım.
Abi yanlış şeyi alıyorsun. Şu an bayrak dikiyorsun.
Bayrak mı yaptın?
Ne bayrağı lan?
Ben de yanlışlıkla bayrak aldım. Bak abi bayrak dikti oraya.
Ha, ev mi alab... Ha. Ha, sadece pardon sadece yer almışım.
Ev, ev seçmemiz gerekiyor galiba.
Yani ilk defa oynadığım için. Zar mı at- şey kullandı.
Adama niye on bir çıktı?
Şey kullandı, o ekstra şeyden kullandı.
Hayır hayır ben hiç atmadım. Ekstra ekstra atmadım.
Hadi lan. Hadi Emir.
Vallahi.
Ee, oyunu
Attım abi zar. Abi bu ne ya? Aa tekrar atabiliyormuşuz. Oo.
oyunu ilk defa oynuyorum.
üç üç altın verip tekrar atıyorsun abi.
Bir dakika oğlum, sus.
Ya tekrar mekrar atmak yok oğlum, altın vermeyin.
Oyunu ilk defa oynuyorum.
Oyun kurallarını.
Hadi bakalım, zar attım. Bir rakip binayı yok et.
Aramıza düştü ya adam.
Oradan bir gelip bana otursaydın var ya. Allah aşkına Batuhan abi beraber.
Aa, çok güzel oğlum.
Adamsın.
Bir rakip binayı yok et. Oteller hariç dedi. Ben de bir baktım yüz yetmiş lira şey diyor.
Evet abi.
Oy. Chicago.
Emir'e koydum. Ya oyun Monopoly'nin yandan yemiş hali. Kimse kusura bakmasın. Hadi.
İnsan bir şuraya İstanbul koyar lan.
Ya oğlum oyun Türk oyunu mu?
Şu Tokyo'nun yerine.
İşte ya. Abi ben niye batıyorum?
Aa!
Oh. Oh. Geldim bir de iki katını verdin ha.
Ay.
Hadi abi at. Kesin
Sen niye bir kere atıyorsun?
Paris'e falan gelecek.
Hayır ben niye iki kere? Abi bir de vergiye mi oturdum ben?
Oo kardeşim sen
Sen yar.
hayırlı olsun ya.
Battım abi ben battım.
Direkt olarak dünya şampiyonlarına gidin çek.
Sen de şahstan doğru ilerliyorsun Batuhan abi. <laughs> Hong Kong'a koyar artık.
Bir daha zar at diyor bana.
Ha adam şehrini değerlendirdi.
Bu arada para verip tekrar atmak.
Bir sonraki sıranızda bir şey yazıyor, anlamadım ki.
Oha ya.
Abi yeter ama.
Ne oldu lan?
Ya bir yürü git.
<laughs> Şimdi ben orada evim olsa iki katını alacağım demek ki.
Ya.
Hadi abi. <laughs>
İki K.
O bayağı eğlenceli ya.
Vallahi satın alırım var ya.
Neye satın alıyorsun?
Orayı abi.
Kendi yerine oturdu, güzel. Ev mi dikti vay?
Yo ot- otel yaptı abi orayı.
Otel mi yaptı?
Otel değil oğlum, ev diktim. Üçüncü kat ya.
Oğlum üç üç topuyu almadan
Ya başlarım böyle işe ya. Abi yeter.
<laughs>
Abi git Londra'ya git otel dik abi Londra'ya.
New York'a git, New York'a.
buraya alayım.
Ya oha, orası var ya aşırı güçlü şu an. En iyi Batuhan abinin şansına geldi.
Oğlum ben bayağı şanslı başladım ha. Zar atıyor muyum? Yok, atmıyorum.
iki yüz elli altı K ne abi?
Ee, o hiçbir şey şu an. <laughs> Doğalgaz mı? Ne o? Ha, Dubai, pardon, doğalgaz diye okudum. <laughs> Aa, Kıbrıs var lan.
<laughs>
Kıbrıs, Bali.
Nice.
Evet, zar atıyorum. on geldi. Senin yerine oturdum.
Oo. elli K, elli K.
Devralsam mı ya? Yo.
Şey satın alacak yoksa.
Al al. Al al al. Al al.
Aldım.
Oy paracıklar.
<laughs>
elli bin de harcadım. Tamam. Zar atıyorum.
Gel abi sen de yanıma gel.
Hayda.
Oley! Para kazandım sonunda.
<laughs>
Al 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 al.
Al abi orayı da al, orası da senin olsun al.
Hayır oğlum, istemiyorum öyle bir şey.
elli beş K omuza otur çık abi. Ya o ne ya? O şans ne ya? Alma alma onu.
Ee, aldım. İki ev diktim. Vallahi parayı bol keseden harcıyorum. Birisi benim yerime oturmaz ise ben battım.
Aha sıçtım.
Oğlum bu elli üç dakika diyor. Bir saatlik mi oyun açtın?
Ya bankayı ödüyor.
Emir, bir saatlik mi oyun açtın oğlum?
Bir saatlik değil işte, parası biten iflas ediyor.
Yo ne kadar? Ne kadar?
Ha.
Ne kadar? <laughs>
Tamam.
İki at. Ya Leon ne?
Tamam. Bir tane de ev diktik.
En iyi şu an Batuhan abi ilerliyor bu arada.
He, alacağı yeri seçti. Uyanık.
Şimdi Batuhan abi oturacağım bak izle.
Hadi oğlum bir New York'a. Hadi bir New York'a otursana be. Ah be, şansa oturdu. Doğrudan dünya turu me- meydanına git. Tamam sekiz. Şuradan üç yüz liramızı alalım. Bir tane ev dikelim. Güzel. Hadi abi.
Bu arada oyunun mantığı üç tane yere üç deyince böyle veya bütün e, tatil yerlerini alınca bitiyor.
Tamam hadi hadi başla sen, devam et hadi.
Ama ben bunun ta...
Otur oğlum. Yat aşağı.
Ha, ben şuraya gideyim.
Berlin mi?
Şurayı ben bir alayım böyle.
Al bakalım.
Al bakalım.
Oh vurgun da yapalım abi.
Vurgun mu? Nasıl vurgun yaptın lan?
Bak abi iki tane yeşil şeyi birden aldım.
Hiç yok.
Tamam. Üçle, üçlettirmiyorum ben orayı size. Hadi şu yetmiş beş K'ya bir otursan da. Ah be oğlum. <laughs> A, şey e, Emir.
Bayrak diktim aga.
Şu sekiz yüz elli altıya bir otursan diyorum ya.
Emir iki at geldi benim yerime.
Oturayım.
Hadi oğlum at zarı.
Emir iki at gel.
Ah be. Lan tam araya da gitmezsin ya.
Ah be.
Benim bura...
Anasına geldi adam. Sen benim yere bir otursana ya.
Oh.
Şehrini satın almaya ve rakip vatana karşı.
Aa.
Aa, adam New York'u korudu.
Koruyacağım tabi oğlum.
Oy.
Şengay. Şangay mı?
Abi bu adam niye iki, niye iki katı ödedin sen oraya?
Ki?
Cemal.
Bilmiyorum.
Bu ne ha?
Ay ben bir tatilimi yapayım.
Kendi yerine geldi çocuk ya.
Ben bir tatilimi yapayım.
Oh şans abi şans.
Oh.
Hop. Şurayı bir vurgunlayalım abi biz.
Nereye lan?
Oh bir milyon.
Oha!
Batuhan bir üç atsana. Bir üç atsana ya.
Yo, niye üç atıyorum?
Ben var ya.
At işte. Lazım olur.
Şu hazır zarlardan kullanacağım.
O New York'a otursam bittim.
Kendi yerime geldim.
Ve
Ev diktim ben buraya.
Allah inşallah New York'a oturmam Allah'ım.
Hadi oğlum şu New York'a.
Ya ama sıçarım böyle diyorna ha.
Cemal sen New York'u bırakıp sen git Berlin'e otur.
İyi abi, orası da güzel. Para paradır.
İki kere Lyon'a geldim.
Abi biriniz de gidip Berlin'e niye oturunuz ya?
Beş tane.
Gidin Berlin'e oturun abi.
Para mı var ama? <laughs>
O Tokyo.
Aha Tokyo bak.
Cemal alırım bir Tokyo.
Ha bak aldım. Oraya ben var ya bir milyon verdim lan o
Alamıyormuş. Param yok.
Oh.
Tokyo bayrak dikmek için.
Her rakipten yirmi beş bin lira topla. Easy abi, easy.
Al kardeşim.
Easy.
Abi param yok. Para para. Abi para yok.
Easy. Güzel.
Tamam.
Şu an para bakımından en iyi benim.
Abi şu Berlin'e bir otursanız var ya.
Şey bir otursan ya sen. Şey yaptı ha.
Abi ben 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 senin şeye oturacağım, sen de benim Berlin'e oturacaksın, tamam mı?
Ben buraya bir tükürdüm.
Yo.
Ben buraya bir tükürdüm.
Tamam, vurgun yaptı.
Ama parası kalmadı abi. Nereye oturursa otursun batıyor.
Evet.
O da şansımıza bakalım inşallah.
Aa abi sana Madrid'i vermiyorum.
Alırım.
Helal lan Emir. Al kanka orayı.
Sana Madrid vermiyorum abi.
Ev dik. Ev dedik yavşak.
İşletmeyeceğim sana orayı.
Emir senin o Madrid'e diktiğin para var ya, onun ben üç katını şu Osaka'ya bayrak dikmek için yaptım.
Oo. Bir dakika Batuhan abi kızdı.
Onunu satayım. Şangay'a gel şey geliyordum. Oh.
Ya şu Roma'ya bir gel ya.
Ya el, sizden aldığım bütün para geri gitti. Oğlum ben niye zar atıyorum? Ya Dubai ne ya?
Fakir zengin ettim.
Param bitti ya.
Adama geçer geçmez para veriyorum.
Daha ne isteyeyim oğlum ben ya?
Tükürürüm ama böyle işe bak. Yeter ama.
Lan yine iyi iyi. Allah Allah. Benim yerime bir otursan Allah aşkına gel Osaka'ya gel. Chicago'ya.
Oh şans.
Allah'ım.
Bir şehir rakibinizden birine ücretsiz olarak
Adamın bütün attığı zamlar şansa gidiyor. Allah aşkına battım, resmen battım.
bir şehri rakibinizden birine ücretsiz ver diyor.
Ha bana bana. Bana bana. Kanka battım Batuhan abi.
Burada evim yok.
Hong Kong'u versene, Hong Kong'u. Hong Kong'u versene abi. Adam.
Tekrar atlan yüz K.
Bana niye Kıbrıs'ı vermedin? Abi bana vermedin.
Adam şimdi, adam şimdi oraya bir otel diksin.
Diktim diktim otel diktim. Ne ya? Oğlum sana niye vereyim ben? Ha sana versem de sarı ikileyecektin. Şey verince de iki oluyordu. Bir şey olmuyordu.
Abi ben şimdi buraya iki yüz bin ödeyeceğim ya buradan çıkmak için.
Kova neymiş? Sıra bana gelince mi?
Oh.
Hamburg.
Oradan bir Londra, Dubai, Chicago.
Abi bat, batıyorum ama yapacağım abi. Battım ben ama boşver. Gelin oturun abi.
Emir şunlardan bir tanesine otursam var ya sıçtım kanka. Ya oradan geçerken şansa oturacaksın ya da Las Vegas, Las Vegas'a oturacaksın. Yoksa sıçarsın ya da Dubai'ye otur.
Hadi abi hadi.
Ben yarraydım. Alın.
Hadi oğlum. Yat bir Berlin'e. Aa bak bana güzel para kazandırdın ha.
Ya.
Evet tapu ver.
Oğlum niye Berlin'e yatmadın? Batuhan abi sen Berlin'e yat ya.
Tam topu.
Batuhan abi Berlin'e yatsan.
Yat oğlum aşağı, sus lan. Hadi sen şöyle bir Sydney'e git bakayım. Sen oradan bir üç yüz altmış kuruş ver bakayım bana. <laughs>
Ya abi.
Aa çok güzel.
Senin şansını seveyim ya.
Çok güzel abi. Sat. Sat abi. Sat. Hadi. <laughs>
altmış kuruş param kaldı lan.
Satamıyorum abi.
Abi Berlin'i sat.
Her yeri sat kanka.
<laughs>
Ne var ne yok.
Las Vegas'ı sat. Mesela. Anca kur
Gittim abi Las Vegas'a.
Oh.
anca kurtarırdı seni zaten.
Kanka.
Anca kurtardı zaten abi.
Şu Las Vegas, Las Vegas'a Las Vegas.
Of, hadi bir daha at. Hadi bir otur New York'a.
Las Vegas.
Hadi oturman yok mu?
Bir şey söyleyeyim mi? New York'a oturdum, tekrar attım da kurtuldum.
Ben de yapıyorum onu. Az önce de az önce de iki yüz yirmi altı K ben ödüyordum Cemal'e az kalsın. Oh!
Ya oğlum.
Abi bir tane eksik atamadın mı ya? Bir tane eksik at da kurtar beni.
Oha.
Oha!
<laughs> Hadi Cemal, ah be oğlum. Kayıp adadan kaçış sonra kullanabilirsin. Ha. Bedava hapisten kaçış kartı aldı çocuk.
Ne?
Abi,
Ben gidiyorum abi Kıbrıs'a ya. Ben Kıbrıs'ta kalacağım.
abi çok eğlendim ya. Aldın mı Kıbrıs'ı?
Kartallar Kıbrıs'ı.
Keşke almasaydın.
Niye abi? Üçledim işte.
İşledin mi? Güzel.
Ama şanssızı severim ama ha. Ben tekrar şu Hong Kong'umu alayım bir saniye.
Hadi oğlum. Yat aşağı oğlum hadi. Hadi Emir. Bir New York'un yok mu? Kafadan. Hadi be.
Aga. Abi Ama biz git ya.
Oh bana koymaz yani şu saatten sonra.
Cemal. Bittik bu arada. Bittik. Garanti bittik abi.
Bir otel...
Abi benim şu balıya oturmam.
Hadi oğlum.
Yarrayım.
Cemal afiyet olsun hadi.
Ama siktir git ama ya. Ama
<laughs>
Oh kurtuldum. Kurtuldum.
Sat. Sat oğlum sat. Sat. Ee, nereye ora? Chicago'yu sat mesela abi. Chicago'yu sat.
Yok kanka. Cemal sen direkt Londra'yı sat kanka.
Londra nerede? He. altı yüz yetmiş altı K oğlum bir şey değil lan. iki nokta altı milyona otursanız var ya tüm tapularınızı alırım ha.
Salak. Dubai'yi niye sat? Dubai'yi satarak bana iyilik yaptı bu arada.
Hong Kong'u bak.
Dubai'yi satarak bana iyilik yaptı.
Hong Kong'u alıp alıp veriyorum. Hong Kong'u alıp alıp veriyorum ya. Hong Kong bir dedi ki beni bir sal.
Öde.
Hay vergine tüküreyim ya.
Öde oğlum öde. Hadi güzel bir şey.
Öde.
Abi şimdi bir de yol üstü seninkine oturacağım.
Oo.
Ya anasını satayım. Bana bir oturun gelin benim kahvemi için ya.
Emir'in her saniye parası mı şey oluyor? Oradan beş yüz kırka düştü galiba.
Bekler.
Ah be oğlum.
Vergi verdim ya abi az önce.
Ah be oğlum.
Oturum aşağı.
Bir sayıyla kaçırdık.
Oh Hong Kong. Şuraya bir tane koyayım abi ben şundan.
Oğlum
Oğlum orayı...
Cemal yol üstü bir tane vergi ödersin.
şu Basra'ya yapsana lan.
Yol üstü ödersin bir tane vergi.
Basra kaçma.
O işi.
Oha baya mülk alıcı mülk almak istediğimi kim söyledi ki zaten sana oyun.
Ben yarrak.
Pekin'e git abi, Pekin'i al. Ha Vegas'a geliyor. Benden üç kuruş para buldu ya. Oğlum Emir sen nasıl o kadar paran oldu lan?
Şeye oturdu ya.
Ha sana oturdu değil mi?
Hamburg'a oturdu ya.
Hmm. Hadi abi. üç, dört, beş.
Ben kendi... Oğlum abi orası benim kendi mülküm zaten.
Otel mi?
Hop bam. Oh dokuz yüz.
Emir Allah aşkına gel bir Londra'ya otur ne bileyim.
Yo.
Bir Sydney'e otur.
Kanka Dubai'ye otururum da başka yere otururum.
Sen nasıl oraya geliyorsun Batuhan abi ya? Ya bir yürü git.
Oha!
Abi yuh.
Ne?
Oha.
Ne? <laughs> Ne oluyor lan?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Oraya oturan direkt iflas ediyor.
Abi mucize arıyoruz.
<laughs> Abi lan ne oluyor? Hadi hadi Cemal. Ya bir atma imkanın yok zaten, hadi.
Ama senin yaptığın pislik.
Ha, kendi mekan.
Osako.
Kesin ev dikecek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ya
Dikemez ki abi.
on, on bir, on iki.
Oralar çok pahalı.
yo dikerim ki istesem ikiye diker.
Oha abi abi Londra'ya oturdum, tekrar zar attım.
İyi, güzel, karlı çıktık.
Londra'ya oturdum. En başta Londra'ya oturdum.
<laughs>
Oha lan. Hani lan param? Param oraya.
iki yüz liraya aldım burayı. Bir ev daha diktim.
Bırakın lan beni ibneler.
<laughs> Ne diyorsun lan şerefsiz? Hadi abi.
Kimse de para kal kimse de para kalmadı.
Aynen, kimsede para yok şu an, evet. Ben Allah'a şükür hiç kimsenin yerine oturmadım ama ha. iki, dört.
Aga var ya şuradan bir Emir'in yerine denk gelirsem sikerim bu arada.
Emir. dört atma, beş, altı, yedi. Aa sekiz attı vay. Namussuz seni.
Yok abi hiçbir şey almıyorum. Param yok maalesef.
Oh. Tam geçişteyim abi.
Ya bu ne amına?
Bir daha zar attım. yedi. Ah, Şangay'a oturdum lan.
Şangayı uh.
<clears throat> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çat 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 çat.
Tamam oğlum, zaten mülkü almayacağım ki, bu niye söylüyorsun?
Abi şimdi adam iki yüz ödeyecek. Abi iki yüz ödeyecek. Başka yolu yok. iki yüz ödemeden çıkamıyor oradan.
Yarrağımı yerim.
Yok, kartı vardı ya. Oğlum düzgün konuşsam videoda. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Daha kötü bir yere oturdu. Daha kötü bir yere oturdu, tekrar attı.
Evet bekledi çünkü bayağı bir bekledi. Hamburg'a oturmuş olabilir.
Ya Hamburg'a oturdu ya Berlin'e oturdu.
Büyük ihtimalle evet.
Kıbrıs'a otursa beklemezdi. Cemal Londra'yı yık, kurtar bizi.
Seninkini yıktı oğlum. Niye bana saldırmadın?
Abi orada Londra varken niye benimki?
Oğlum kendi rakibine saldırıyor.
O benim o.
Tamam işte abi.
Oğlum rakibe saldırıyor depremle.
Öyle
Mal mısın? Niye kendine saldırsın adam?
kendine... Abi New York değil. Şey senin aldığın yer işte New York'a.
New York'ta otel var ama.
Abi orayı bana sal be. Orayı bana sal.
New York'ta otel var ama.
Tamam abi yıkabilir.
Hayır, otel hariç diyor.
Amına koyayım.
Berlin'deki de otel değil mi?
Oho!
Oh.
Oy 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 oy. Bitti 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 bitti. Yine etmiyor, yine para. <laughs>
Bastım amına koyayım.
<laughs> Battım amına koyayım diyor çocuk. Vay be ulan. Eski monopolicilerden kim kalmış ya, monopoliciler.
Rahmetli aldık. dört milyon parayı koydum onu.
Abi Londra boşaldı. Londra'ya yumulun. Yumulun Londra'ya.
Her şeye baştan başlamak zorunda. Hemen başlangıca git.
Beleş para.
Easy man. Otel mi yap?
Ama abi istediğin yere hangi ev alıyorsan al, her yere otel bile diklersin yani şu an falan.
Eskiden tapu verme mantığı vardı borç karşılığında. Burada direkt sattırıyor. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Hadi abi zarar.
Abi bende para kalmadı.
Ulan var ya.
Abi ben direkt iflas edeyim bitsin oyun. Ben yenemem. dört milyon ne?
He koy koy ona ver tekrar. Tekrar ona ver daha fazla gidecek.
Verdim verdim.
Beş buçuk.
Beş buçuk abi. Sat. Evi arabayı sat abi. Evi arabayı her şeyi sat.
Hay kirana tükür. Hay senin vergini tüküreyim ya.
<laughs> Aa, hadi.
Abi vergi vere vere battım bu arada. Vergi vere vere battım.
Hadi bir de benim Sevilla'ya otur. Aa. Oğlum hepten battın ha.
Ee, abi ıssız ada, kayıp adanın yanındaki yere oturdum. Şu üç yüz on sekizlik yere. Tekrarla kurtuldum.
Bu, bu arada Batuhan abi şanslıydı arkadaşlar abi.
Evet bayağı şanslıydım yani.
Baya.
Emir ne?
Batış abi batış. Batış batış.
on beş liran kaldı lan. Acıdım amına koyayım.
on beş T L.
Harbiden acıdım yani çocuğa. Şu an böyle. Oha niye benden o kadar aldı lan?
Oy. Abi çok fazla evim var.
Ya aman.
Baktı para bol.
Boş ver be oğlum.
Ya tüküreyim öyle işe, bırakıyorum ya.
<laughs>
İflas etsene kanka, iflas et.
Aa! Oo! Hadi abi sat.
Bu şeyde zaten sonra dönmez dönmez dönmez.
Satar, satarım, satarım, satarım ama satmayacağım.
Sat abi.
Dönmez aga dönmez.
Satardım ama satmayacağım abi. Bak satsam bir buçuk milyonum oluyordu.
Tamam abi ben bitirdim. Evet. Ee, videoyu ben şey oyunu ben kazandım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.